Merhaba, hoş geldiniz. Bugün elimizde Cüneyt Polatoğlu'nun Zor Zaman Sır 1 kitabından bir bölüm var. Edep ne demektir?
Evet.
Bu metin edep kavramına yani gerçekten çok iddialı, temel bir anlam yüklüyor. Hatta varoluşun ve imtihanın sebebi olduğunu söylüyor.
Oldukça iddialı bir yaklaşım, evet.
Bizim de amacımız bu metnin edep hakkında sunduğu ana fikirleri, o çarpıcı noktaları sizin için biraz damıtmak, açmak.
Aynen öyle. Metnin temel iddiası şu ki, edep, kainattaki her şeyin var olmasının tek sebebiymiş.
Çok büyük bir iddia gerçekten. Hadi biraz daha yakından bakalım o zaman. Şimdi metin en başta insanı diğer varlıklardan hani ayıran şeyin edep olduğunu söylüyor, değil mi?
Kesinlikle. Çok net bir ayrım var orada. Edep varsa insan olur diyor. Sonra da haberi yoksa edepten mahlukat olur, edep yoksa o zaman hayvan olur diye ekliyor.
Vay canına.
Ve hemen ardından da soruyor, hangisi sizin cevabınız? Yani okuyucuyu direkt işin içine çekiyor.
Doğrudan bir yüzleşme gibi. Peki bu edep kavramının kaynağı olarak nereyi gösteriyor metin? Nereden temellendiriyor bunu?
Kaynağı doğrudan Kur'an-ı Kerim'e bağlıyor. Hatta diyor ki tüm ayetlerin manası, özü edepten ibarettir.
Bütün ayetlerin
Evet, bütün ayetlerin. Bunu desteklemek için de Hazreti Ayşe'ye atfedilen bir sözü aktarıyor. Hani peygamberimizin ahlakı sorulduğunda onun ahlakı Kur'an'dı demesi gibi. Yani burada edep, basit bir nezaket kuralı olmanın çok ötesinde ilahi mesajın ta kendisi, çekirdeği gibi sunuluyor.
ilahi mesajın çekirdeği. Bu gerçekten güçlü bir ifade. Peki Mevlana gibi önemli isimler bu soyut kavramı nasıl somutlaştırmış? Metinde örnekler var mıydı buna dair?
Evet, var. Ve bence işin ilginçleştiği yerlerden biri de burası. Mevlana Celaleddin Rumi'nin o meşhur benzetmelerine yer veriyor metin.
Ha, evet.
İşte şefkatte güneş gibi olmak, ayıpları örtmede gece gibi olmak, tevazuda toprak gibi olmak. Bunlar edebin farklı yüzlerini hani gözümüzde canlandıran çok etkili imgeler.
Çok güzel benzetmeler gerçekten. Edebin ne kadar geniş bir kavram olduğunu gösteriyor. Peki metin edebe başka hangi anlamları yüklüyor? Şeytanla ilgili bir şey vardı sanırım. Manevi bir güç.
Kesinlikle orası da çok çarpıcı. Metin diyor ki şeytanın başını ezmenin, yani onu etkisiz kılmanın tek yolu edeptir.
Tek yolu.
Evet, tek yolu. Yani edep sadece böyle pasif bir erdem değil, aynı zamanda aktif bir manevi kalkan, bir savunma mekanizması gibi. Hatta şöyle bir ifade de var. İman ne demek diye sordum durdum, cevabı ben edepte buldum. Bu da imanın cevabının belki de temelinin edepte yattığını düşündürüyor.
Hem şeytana karşı bir silah, hem de imanın temeli. Çok katmanlı.
Peki farklı edep türlerinden falan bahsediyor mu metin? Hani dünyevi, manevi gibi?
Evet, o ayrıma da giriyor. Dünyevi edeple manevi edep arasında bir fark olduğunu söylüyor. Şöyle ki, dünyevi edep sırları gizlerken manevi edebe sahip olanlara hakikat ilminin yani gerçeğin bilgisinin ve sırların kapılarının açılabileceğini ifade ediyor.
Yani bir nevi bilgiye erişim anahtarı gibi mi?
Gibi, evet. Daha derin bir anlayışa, sırlara ulaşmak için bir anahtar adeta.
Peki tüm bu farklı açılardan bakınca metnin edep için sunduğu en böyle kapsayıcı, en temel tanım neydi acaba?
Belki de en özet ve vurucu tanım şu: yaratılanı yaratandan ötürü sevip hor görmemek hali.
Hmm.
Bu tanım, edebin sadece dışsal kurallara uymak olmadığını, asıl kökeninde varlığa karşı derin bir sevgi, bir saygı, bir şefkat barındıran içsel bir duruş olduğunu gösteriyor bence.
Çok güzel özetliyor aslında. Peki bütün bu konuştuklarımızdan sonra sizin için buradan çıkarılacak ana fikir ne olurdu? Ne kaldı aklınızda en çok?
Şöyle diyebilirim, bu metinden anladığımız kadarıyla edep, basit görgü kurallarının fersah sersah ötesinde. Yazarın bakış açısıyla varoluşsal, ruhsal ve ahlaki bir temel taşı. Kaynağını Kur'an'a dayandırıyor, peygamber ahlakıyla örneklendiriyor, Mevlana gibi düşünürlerin o şiirsel diliyle zenginleştiriyor. Yani metne göre edep hem insanın kimliğini tanımlayan bir öz, hem de manevi yolculukta bir nevi pusula.
Evet, çok boyutlu bir kavram gerçekten. Metin sık sık Rabbim okuduğunu anlamayı ve yaşamayı nasip etsin dileğiyle bitiyor ve sonunda da o doğrudan soruyu soruyor, ne anladık?
Hmm.
Bizim kısa sohbetimizden sonra belki de size kalan üzerinde düşüneceğiniz soru şu olabilir. Metnin sunduğu bu derinlikli, bu kapsamlı edep anlayışı sizin kendi dünyanızda, kişisel hayatınızda nasıl bir yankı buluyor? Bu bakış açısı gündelik yaşamınıza ya da değerlerinize bir şekilde dokunuyor mu acaba?